Hoş geldiniz. Transfer süresinin bitmesine kısa bir zaman kalmasına rağmen transfer harekatında hız kesmeyen Galatasaray defans transferinde gaza bastı. Galatasaray defanstaki arayışını Kaan Ayhan ile sonlandırdı. Marcao'nun satışının ardından çeşitli stoperlerle bağlantıya geçen Sarı Kırmızılılar İtalya'da Sassuolo forması giyen milli futbolcunun transferini tamamladı. Kaan Ayhan'ın babası Erol Ayhan, Galatasaray'la her konuda anlaştık. Kulüpler imzaları attıktan sonra İstanbul'a geliyoruz açıklamasını yaptı. Sarı Kırmızılılar kıran kırana süren pazarlıkların ardından hem Sassuolo hem de Kaan Ayhan ile anlaşma sağladı. 27 yaşındaki futbolcunun bonservisini 4 milyon euroya kadar indiren Cimbom, İtalyan kulübüyle anlaşma sağladı. Kaan Ayhan ile de 4 yıllık sözleşme konusunda el sıkışıldı. Oyuncunun her sezon için 1.6 milyon euro garanti para alacağı öğrenildi. Kaan'ın bugün İstanbul'a gelip sağlık kontrolünden geçmesi, ardından imza atması bekleniyor. Galatasaray'ın defans hattına Kaan Ayhan dışında bir yıldız transferi daha yapmak istiyor. Galatasaray, Çağlar Söyüncü'ye teklifini iletti. Milli stoperin hedefinde ise sezon sonunda Atletico Madrid'e gitmek var. Ancak sezon boyunca oynamaması ihtimali olan Çağlar Söyüncü, bir sezonu oynamadan geçirme riskini de almak istemiyor. Galatasaray, Çağlar Söyüncü'ye Atletico Madrid devre arası isterse ayrılırsın diye açık çek de verdi. Galatasaray, Çağlar Söyüncü'yü ikna etmek için uğraşırken bir yandan Leicester City ile görüşmelerini sürdürüyor. İngiliz ekibiyle bonservis pazarlıkları ise son hız devam ediyor. 26 yaşındaki Türk milli stoper, Bucaspor ve Altınordu altyapılarında yetiştikten sonra 2016 yılında 7.9 milyon euro karşılığı Freiburg'a gitti. 3 yaz sonra 21.1 milyon euro bedelle Leicester City'ye transfer oldu. Bu sezon ligde forma giyemeyen Çağlar, Lig Kupası'nda bir maçta 90 dakika oynadı. Çağlar'ın kariyerinde 91 Premier Lig maçı ve 50 Bundesliga maçı tecrübesi bulunuyor. 26 yaşındaki stoper 48 kez milli takım formasını da terletti. Bir diğer transfer ise Icardi. Galatasaray'ın transfer konusunda anlaşma sağladığı Icardi'nin bugün İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Kaynak Webaslan.